Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bayağıdır video yüklemiyorum. altı yıllık sevgilim var. İnternet, e, Instagram'dan olanlar bilir, takip edenler. Onunla beraber altı yıldır birbirimize aldığımız hediyeleri videoyla hediyeleri dur. altı yıldır beraber birbirimize aldığımız hediyeleri video çekelim dedim.
Suratıma çarpıyordu.
Tamam. Başlayalım. O Merve bu arada, tanıştırayım.
<laughs> Ahmet çok şey yapıyorsun ama.
Ya bir şey olmaz ya. Tekrar alacağım. Önce ben başlayayım, sen başlayacaksın.
Fark etmez.
Yüksek konuş.
Fark etmez.
Sus ben diyeceğim. Böyle bağıra bağıra.
<laughs> Tamam.
Baştan alacağım. Dik dur.
<laughs>
Yalnız bunları da koyun yani.
Hadi.
Krize girerken ben. Hadi tamam.
Önce ben başlayayım, sen başlayacaksın.
Sen başla. <laughs>
Ahmet.
İlk başlarda çok giyiyordum da artık giymiyorum. Küçük zaten. altı yıl olunca.
Ya evde giyiyorsun da arada bir.
Ya sus ya.
Ama artık giymiyorum deyince o kadar küçük durmuyor ki.
Üst üste konuşma. Ben sustan, ben sustuktan sonra konuş.
O kadar küçük durmuyor ki o bir kere.
Ben sustuktan sonra konuş diyorum.
<laughs> Tamam hadi.
Aldığım hiçbir şey kullanmıyorum ki zaten.
Saçmalama Ahmet, kıyafetleri kullanıyorum. Sinirlenme.
Bu Ömer çekmişti bu fotoğrafı. Ömer çekmişti bu fotoğrafı. Kendi de şu an arkada oturuyor. Şey, hatta fotoğrafta da var bak, gözüme yansımış.
Ahmet. <laughs>
Hatta Ömer... <laughs> Sus ya.
Ben mi bir şey dedim?
Tamam sus.
Şunlar var ama.
Göstereyim burada Mer.
Yeni fark ettim.
Bir de
Aa.
sus. Sonra ben bunu
Şey, diğer kıyafetlerimde de mesela elbiseler hariç.
niye üflüyorsun ya?
Ne ya?
Tekrar çekeceğim onu. Üfleme.
Ay.
Sus, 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 sus Merve. Bırakırsanız demedim, bırakırsınız dedim.
Ben dedim onu be. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yine başladı.
Hadi ya.
Burayı kes lütfen, burayı kes. Almasın da göreyim.
Bu ayakkabıları da ilk, ilk gördüm.
Şaka yaptım.
Bu ayakkabıları da ilk şeye girince gördüm. Dur bitti mi? Dur. Kapanış yapacağım.
Şu çorabı da Ahmet almıştı.
Ben... Tamam dur. Buna gerek.
<laughs> Şimdi yine önemli bir gün olarak ben öyle.
Merve bitiyor.
Son dakika ya, gel.
<laughs> Dur. Yine bir gün <laughs> işte. Dur. Durdurur musun lütfen, kendim tutamıyorum. Şimdi Ahmet dedi ki şey olduğu bir gün ben sana alayım dedi. Beğendiğim bir gün. <laughs> Tamam dedi. Pardon şaşırdım. Sen bana dedi ben bir şey beğendiğimde söyleyeyim o zaman al dedi. Ben de o zaman bana sen dedim künye al dedim. Ay elim çok hareket ediyor bu arada. Ondan sonra şey oldu işte, ben de birlikte gittik, bunu beğendim. Ama altın kolyeyi aldım. Altın yani. <laughs>
Hadi ya.
Öyle dedim. Allah kahretsin, o kadar konuştu kolye de sonunda.
Ben keserim.
Tekrar oradan devam et. Ko- künye altı.
Şimdi unutsak da zaten hepsini görüşeceğiz ben.
Tamam. Kaç dakika kaldı?
Sinir oluyorum.
Tamam. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Saç kılı var üstünde.
Tamam. Yeter artık.
Aa, şunun üstüne.
İki saattir diyorum sana, gülüyorsun ya.
Ne diyorsun be? Zaten şey gibi gözüktü.
Hayatında ilk kez video çekiyor ya, yazık.
Sinir etme beni.
Videoda e, mutlu çift.
Bir şey söyleyeceğim. Salak saçma oldu. Sanki hiçbirini giymiyormuşum gibi oldu.
Giy, giyiyor mu normalde?
Giymiyorum şimdi ama şu yüzden dolayı cidden onlar elbise olduğu için değil mi Nazlı teyze, ben bunu nerede giyeyim Allah aşkına şu elbiseleri?
Ben de her gün takım elbise giyiyorum.
Çünkü şunları giyiyorum.
Ben her gün takım elbise...
Sen giydiğin için zaten ben sana gömlek aldım.
Erkekler giyiyor ama kızlar sen giydir o zaman elbiseyi giysin.
Her gün elbise giyenler var.
Elbiseyi giymeme izin veriyorsan giyerim dışarıda.
Giyilecek, evde giyilir o.
Sen evde niye giyeyim Ahmet?
Evde mi? Aa.
Ayakkabıyı da unutmuşum giymeyi.
Bunu Milano'dan almıştım. Bunu Mina, Milano.
Milano. Milano.
Milano'ya gittiğimde almıştım. Bir tane düz aldım.
Milena.
Pahalı yani. Ben fakir, ben fakir, ben fakir, ben fakirim.
Sen, sen benim nasıl atabilirsin şeyimi?
Melina.
Seviyorum onu.
Melina.
Seviyorum onu.
Ben yine bir ke ben yine bir Bitti mi Ömer?
Öyle oluyor bak.
Bitti. Çok oldu.
<laughs>
Niye demiyorsun? Ben çekiyor sanıyorum onu.
Kullanmamış gibi gözükmek istemiyorum, tamam mı?
Ee,
Ahmet'e sataşırken.
Tamam.
Ahmet çok komik.
Yeter.
Oh yeah.
Çekiyor musun? Siz niye hiç konuşmuyorsunuz? Videodan sonra. Dağıldı her yer. Videoyu çeken arkadaşımız. Hadi bak.
arka ses de bende.
Her yer dağıldı şu an. Dur bakayım, buna selfie yapabilir miyim acaba? Çok yakın olur ya.